Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben size zeytinyağlı pırasa yemeği hazırlayacağım. Pırasa yemeği hazırlamak için bize yarım kilo pırasa, bir büyük boy havuç, bir küçük kahve fincanı pirinç, yarım kahve fincanı zeytinyağı, baharatlardan tuz, karabiber, zerdeçal. Zerdeçal. Şimdi yemeğimizi hazırlamaya başlayalım. Ben sebzelerimizi önceden yıkadım ve e, bir güzel doğradım. Şimdi önce tenceremizin içerisine yağımızı alalım. Tenceremizin içerisine yağ aldık. Önce havuçları bir kavuralım. Evet, havuçlar bir beş beş altı dakika kavruldu. Rengini bıraktı. Şimdi e, doğradığımız pırasaları üzerine ekleyelim.
Arada bir çok fazla karıştırmamak şartıyla böyle karıştırmamız lazım ki pırasalar ezilmesin, dağılmasın yani. Evet, pırasalarımız kavruldu. Biraz pörtlen, pörtlenir gibi oldu. Yani çok da güzel olmuş görüntüsü. Şimdi üzerine pirincini ilave edelim. Pirinci yıkadım ben. Ve kaynayan su dökeceğiz işte üzerine kaynanmış su dökeceğiz. Üzerine çıkana kadar dökeceğiz ve ara ara yine de kontrol ederiz. Ve yemeğimizin baharatlarını damak zevkimize göre ekleyelim. Ben zerdeçal, karabiber de kullanıyorum. E, damak zevkinize göre e, siz de istersiniz kullanın, isterseniz e, kullanmaya da bilirsiniz. Ben e, çok yemeklerinde e, zerdeçalla karabiberi kullanırım. Hem tadını severim, hem de çok faydalıdır. Özellikle e, zerdeçalla karabiber ikisi bir arada buluşunca daha çok faydası var. Evet, bu kadar. Kısık ateşte koyalım pişsin. Ara ara da kontrol edelim. Pırasa yemeğimiz artık hazır oldu. Tenceremizin altını kapatalım.
Bugün ben size zeytinyağlı pırasa yemeği hazırladım. Sunumumu yaptım. Eğer videomu beğendinizse kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.